Selamünaleyküm sayın izleyicilerimiz. Hayırlı sabahlarınız olsun. Sabah da pek kalmadı. Saat on birde.
Tatil bu.
Tatiller olsun.
He, bu tatil.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursan biz de iyiyiz. Se- Vallahi bol bol selamlar gönderiyor.
Hem
Yurt içi, yurt dışı izleyicilerimize bol bol selamlar olsun. Hayırlı günler olsun.
Selamünaleyküm canlarım, hayırlı sabahlarınız olsun. Nasılsınız? Kalktınız mı? Kahvaltı yaptınız mı? Bu ondacık işe gidenler giz yapar, çoluk çocuk yatıyor, okulcular.
Kahvaltı var mı kız?
Canınız ne zaman isterse o zaman yapın ama biz çayımızı içtik, kahvaltıyı yaptık. Biliyorsunuz biz şeker hastasıyız. Namazdan sonra ben yatıyorum. Halil amcanız zobayacak sonra yakıyor. Kalkıyor işte çay, karınca kaderince yavan soğan kahvaltımızı yapıyor. Şimdi ben bulaşıklarımı yudum. Ben şimdi çorba pişireceğim bugün. Evvel annem pişirirdi, aklıma o geldi. Evvel gün süt aldıydım bir komşumdan.
Sütlü çorba derler bizim burada.
Onu pişireceğim Allah izin verirse size onları, onu bir göstermek istiyorum. Vallahi göstermeye de utanıyorum ama neydi?
Ya utanacak bir şey yok. Bir de onlar da yapsın.
Canlarım iş böyle durumlar. Şimdi ise ben düdüklümüzü götüreceğim mutfağımıza. İçine nohut pakla koyduydum. Evvelki çorbalardan bir çorba pişireceğim.
Eskiden pişerdi, ben severdim. Yani herkes pişirirdi. Sütlü çorba derler buna, sütlü.
He. Şimdi ise ben düdüklümüzü alayım. Mutfağa geçiyorum.
Atçının işine karışılmaz. Atçı içine katacakları.
Sana kim diyor? Sana kim diyor karıştı?
Ben sana karışayım demedim ki canım.
Ee?
Ben karışayım ne dedim mi?
Yok.
Atçı karışılmaz diyorum.
Atçının işine karışılmaz diyor.
Doğru diyorum.
Sana karşı diyen oldu mu? Sen de bir alemsin vallahi billahi.
Yok canım. Ben alem değilim. Ben doğruyu diyorum.
Sen de bir şekilsin.
Hadi, hadi bakayım şöyle bir tariflerini ver bir izleyicilerime.
Tariflerimi düdüklümüze ben sabahla küçük nohuduna pakla koydum. Canlarım. Şimdi ise ben onu göstereceğim. Bu içinin nohudu, paklası, üzümü diyeceğim. Haşlansın diye koydum buraya, pişsin diye. Şimdi ise şuna süzüyüm. Destur, destur, destur.
Sıcakmış ya.
Ne ya sıcak değildi?
Niye bir seslenmiyorsun ya?
Sıcağımış diyor bana, sanki soğuktan mı getiriyor onu? Kaynar su, suyun üstünden aldım zobanın. Bu da kuru üzüm.
O da üzümü.
Bu da nohut, fasulye.
Fasulye, nohut. Bakayım bir de o çorbadan pişireyim bugün.
Vallahi ga- gayet iyi oluyor. Çok lezzetli oluyor. Siz de deneyebilirsiniz.
Bunu bari pişirelim de.
Ha. Onlar da denesin canım. Yani içine katılan malzeme bu.
Azıcık sıcak su koyun. Üzümünü kaynatayım. Üzümünü kaynatmadım daha.
Ha, kaynat canım, sıcak su çek.
Şunu da pişireyim ya. Öteki pakılları.
Ben aşçının işine karışmam. Aşçı bir, nerede pişirirse pişirsin. Ha.
Ha, bunu da pişireyim. Vallahi ne olacak? Bugün bir yiyecek üç.
Vallahi yiyecek üç de işte boş.
Pilav, çorba, pakla neyse Cenab-ı Mevlam ne verdiyse
Boş geçmeyelim yani. Videomuzu yapalım.
onları pişireyim.
Videomuzu yapalım. İzleyicilerim izlesin.
İzliyorlar.
Ha.
Allah razı olsun onlardan.
Video, video olmayınca olmaz. Günde biz video çekmemiz lazım. Dün çekemedik.
Şimdi Halil amcanız Aksaray'a gitmiş.
Dün şehrin bağlanına gittim. Şehire gittim, Aksaray'a.
Ha.
Cuma'dan sonra, Cuma'yı kıldıktan sonra Aksaray'a gittik.
Bana da dediler, ben gitmedim.
Hatice teyzemize dedik.
Ben yürüyemem, soğuk.
Yürüyemez ya, gerçek yürüyemez. Bizim yürüdüğümüz yer bir görseniz.
Soğuktan, soğuktan ben nasıl gideyim?
Çoğulakı'da indik biz, ta çarşının göbeğine gittik.
Şu kadar üzüm ayıtladım. Bunu buraya atacağım.
Böyle ışığa doğru getir de o, o kara görünüyor.
Oğlum üzüm kara görünecek canım. Üzüm bu.
Tamam. Ha.
Üzüm kara üzüm. Bu onda bir bunu pişirelim, kornemizi kollayalım canlarım.
Vallahi çok lezzetli oluyor, çok.
Ne olup ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Rabbim herkese iyilik, sağlıklar versin. Allah'ım kimselere bir şey, hastalık, zor da darda koymasın kuzuları.
Vallahi bol bol selamlar gönderiyor. Yurt içi, yurt dışı, bizi izleyen, izlemeyen bütün dostlara selamlar olsun. İşlerinizde başarılar dilerim. Çalışan arkadaşlarımız çoktur. Allah kazalardan, belalardan sizleri esirgesin. Cümleni, çoluğunu, çocuğunu, kendilerini, ailesini.
Ben kabarması da vallahi.
Bizim dili
Adama ömür. Dolap küçük olduğundan onu onun üstüne koyun, onu onun üstüne koyun. Ama şu geçti elime, bunu kapatacağım. Gördünüz. Şuradan yıkayacağım şimdi ben bunu. Zaten hamur olmuş. Destur.
L olmuş ha.
He.
Nasıl pişmiş?
Bak hele.
Ha, bak.
Pişmiş.
Gördün mü?
Nohut, pakla. Evvel bu ekine harmana pişerdi. Azıcık konurdu çorbadan, çorba. Ekine gittin mi bu çorbaya biter ekinimiz dillerdi. Çorba içilirmiş canlarım. Bilirim ben de siz bilmezsiniz, bileniniz de var.
Bilen var canım, niye bilmesin, bilen olmaz olur mu ya?
Bunu çölmeye kollardı. Harmana azıcık şeye giderdi ekine.
Ekine azık.
He, ben biliyorum. Kayısı kabardırlardı.
Kayısı kabartması, mantı, yani mantı pişirirlerdi.
Vallahi evvelki yemekler de tatlıydı.
Kuru üzümün ezmesi.
Sever mi?
İşte öyle ezerlerdi. Onu dürünür yerlerdi yukarıya.
He. Onu şöyle ezilirdi.
Ha.
Benim anam da oklayla ezerdi, tahtaya koydu.
Vallahi taşta düverlerdi. Taş, kota taşı var, aynı kordora.
Yo yo. Oklayla çıtır çıtır ezerdi üzümü.
Çekirdekler eziliyor.
He, ondan sonra da ıcık su döker, özel sokumuna yiyirdik bunu. Onlar işte iyi.
Ama nasıl, nasıl iyiydi, nasıl.
Vallahi.
Nasıl iyi olurdu. Nasıl iyi. İşte bu, bu çorba.
İşler iyi koydu.
Bu çorba işte çorba. Eski çorbalardan.
Aynen oldu. Bu çorba işte çorba diyor. Halil amcanızı görüyor musun?
Bu çorbayı diyorum çok pişirirlerdi. Herkes pişirirdi. Her evde pişerdi.
Evet canım.
Üzümlü çorba derlerdi. Sütlü çorba.
Ee,
Adı sütlü çorba. Bugün Hatice teyzenin eski şeylerden bir şey içsin bakalım da.
ne oluyor? Ben şey çorbalarını sevmiyorum ya.
Değişiklik olsun ya. Hazır çorbaları ben de sevmiyorum.
Sevmiyorum. Bir şehriyeden kalanı bir de şey.
Vallahi bak. Ha.
Mercimek çorbasını iç.
Bana şu ne diller kız ona erişte çorbası pişir mercimeğine güzel öyle tatlı olur ki vallahi.
Erişte var.
Ha.
Pişireyim de bir iç. Üzümü kaynıyor.
Şimdi göstereyim mi?
Üzüm kaynıyor he.
Ha.
Bunlar bir hazır pişti. Bunda üzümü pişecek beş on dakika kaynasın.
Süte şu mu süt?
Sütümüzde el aldım ya bir komşumuzdan.
Ha canım.
Ben bıcık sıcak su getireyim.
Getir.
Sobanın üstünden.
Allah ben de şuradan dışarıyı çekeyim bir cennet mahallesini.
Çek şu uçan damı çardağını çek.
Çardağı mardağı uçurdu. Zaten rüzgar hiçbir şeyi koymadı, uçurdu.
Rüzgar uçurdu. Bazlama ettiğimiz yer. Bizim değil de.
Ortak bizim değil de ortak verese.
Hı.
Valla kardeşim bir şeyi yok cennet mahallesinde. Öğren veren. İki daptupçu var mahallemizde.
Oralar zaten öğren oldu.
Hala bir de şu hobi bahçemi göstereyim de.
Bu bahçesinde ne var da göstereceğim.
Hiç tanım yemyeşilidi. Bak tertemiz temizledim ben hobi bahçesini.
Bir şey yok işte.
Ha, gördünüz.
İnsan da böyle. Bir varsın, bir yoksun. Bu hı?
Şeyleri, şeyleri ver bakalım.
Neler?
Nasıl pişiyor, nasıl şey diyor anlat.
Lanımı veriyor mu? Görün, görmüyor mu?
İzleyicilerimiz de pişirir belki diyorlar. Adamın canı istiyor. Pişirir ya.
İşte üzümünü attım, haşlanıyor, kaynıyor. Ondan üzümünü kaynatacağım bunu. Bundan sonra da elimde ne var lan? Böyle.
Oo, düşecek. Kaynıyor.
Şu kadar da sıcak su ekleyeyim içine. Bir de onunla bir dakika fıkırdasın. Fıkırdasın dediğim kaynasın.
Kaynamaya bıraktım. Bırakıyorsun canım.
He, kaynıyor. Canlarım, ne yapalım, ne örelim? İşte başka bizim yapacağımız yok. Ben börek bilmem, çörek bilmem. Bilirim de tandır işlerini bilirim. Ondan sonra baş...
Ege kız gelinin yapsın diye ya.
Ya gelinim ne yapar?
E o yapar yap bilmem de sana bize yapsın.
Gelinim bize de yapar.
Yapsın. Ona yaptıracağım zaten ev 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 yapımı baklava evde.
Evet. Baklava mı istiyorsa canım?
He.
Şekerli bir adamız. Biz nasıl baklava yiyeceğiz lan?
Ya yiyip de iki dilim baklava ne yapar bize vallahi.
He. Canım.
Kız iki dilim bir şey etmez.
Şekerli diye iki dilim baklava yemeyelim mi?
Ya
Oldu. Tuz atma yok, şeker yat kullanmıyor. Hiçbir şeyin lezzeti olmuyor.
pek pişmiş nohudumuz.
Ot yiyeceğim, çöp yiyeceğim.
Baklamızla nohudumuz çok iyi pişmiş. Görüyorsunuz.
Oo.
Nohut daha güzel pişmiş. Ben bu nohudu da dayımdan aldıydım. Bildir de almadım. Bildir aldım. Bir yıl almadı o da.
Ya bir sene oldu diyeceğim ya.
Diyemiyor yok biz. Bir şeyini kalıyor.
Ne yapacağım bir şinik nohut fazla. Hem az hem fazla. Ulan üstümüze düşecek nedir kaynakanı?
Başla sana.
Vallahi.
Düdük çalıyor. Aynı otomatikli gibi.
Kaç şey diyeyim mi, alayım mı üstünü?
Vallahi
Vallahi üzüm deli oldu kaynayacağım diye. Bak.
ben bu tüpü yakmaya da çok acıyorum. Zobayı yakmaya da aman.
Tüp de bağlı tüp.
Sobada yaksan odun kömür gidiyor. Burada şey etsem tüp gidiyor.
Tüp ucuz mu ya? Sanki her, her şey zam. Zoba da bağlı, tüp de bağlı.
Sobada evin içi çok sıcak oldu. Orayı kapattık. Şurada şunu da pişireyim bak. Gördünüz mü bunun avcarı.
Zaten pişmiş ölmüş. Onun, onun pişecek bir şey kalmamış.
Çok pişmiş çok. He.
Sütünü, icik durdu mu sütünü dökeceğim.
Az da bir tane atacağım buna da.
Ne denese kız?
Çorbalık canım öyle olmaz ki.
Ha, doğru.
Zaten öyle. Kaynasın, az da çorbalığımız var şurada.
Al sana oldu bir sütlü çorba.
He.
Sütlü çorbamız on on beş dakikaya hazır olur. Bulgur da atıyorum.
Çorbalık.
İşte bulgur diye yani çorbalık morbalık.
Şu kadar da çorbalık atacağım içine. Yıkamam ben bunu. Yıka demem bana. Ne demişler? Her karına bir yoğurt çalış olur diye.
Bu biraz kaynasın.
Senin yoğurt çalman da daha başka.
Ne?
<laughs> İşte güzel yoğurt çalıyorum. <laughs>
Tutturamadım da Allah'ım düzeniniz beni yine ne aleniyor.
Vallahi <laughs> on kilo süt getirdi.
He.
Biri eşki dedi kesildi.
O eskiydi canım.
<laughs> Eşkimiş sütü, eşkimi getirdi.
He. Bunu da soğuk mu çaldım, sıcak mı çaldım pek iyi tutmamış, onu diyor bu bana.
Ha? <laughs> Halbuki bak bak bak.
Nasıl açı, nasıl açığım aram.
Halbuki yoğurt ne çaldım hani taş gibi olurdu bunu yoğurt çaldı.
Kerpiç gibi. Ee,
Benim diyor elimin düzeni mi kalmamış? Yoksa süt mü diyor eşki.
yo öteki eskimişmiş.
Ya daha öteki şurada e, sıcakta dursa da eşki, eşkidi desek. Ama soğukta durdu şurada. Buz gibi yerde.
Şimdi şu da, dur hele bunun suyucuk çok oldu. Süt kalmasın, suyunu alalım da.
Ya.
Ne olayım canım? Vallahi öyle bir aman arıyorum ki.
Aman değil ya, gülünecek işler o. Nasrettin Hoca'nın göle yoğurt çaldığı gibi.
Şu da sütümüz, görüyorsunuz.
<laughs> Göstereyim.
Bu da sütümüz. Gördünüz.
Suyu aslında çok oldu gibi geldi bana.
Çok değil.
Vallahi çok.
Sen hem atçının içine karışılmaz diyor.
Karışmıyorum da bana öyle geldi ya.
Yok.
Ben karışmıyorum. Senin işine ben hiç karışmıyorum.
Çorba çok olur tabi.
Çok olsun canım, ne olur. Ha.
Bu da sütünü ilave ettim incik. Bunu kaynamaya bırakacağız ince.
Zaten bir şeyler pişkin canım.
Ee,
Üzümü, kuru şeyi, ne, kuru fasulyesi, nohudu. İyi anlat daha ne var ne yok hanım.
vallahi ne olacak? Bu nişana gideceğim.
Bugün Hatice teyzeniz nişana gidecek.
Nişana gideceğim. Teyzemin kızının, oğlunun nişanı var. Ama o daha geç, akşam bir beşte.
Saat saat beşte.
Vallahi oralarda video çeker miyim bilmiyorum, çeker miyim? Git, git de çek.
Çekerik canım ya. Ya orada da çok, çok çekerler yani.
Kim çekecek?
Ne?
Orada video şey yok ki.
Ne?
Bir biz varız, başka kim çekecek?
Biz varık.
Başka kim var?
Serpil var, Elmas var.
Kim olursa olsun gel çek. Ya da bana bir çekeyim.
Ben sana vereyim çek.
Ben çekemeyim, ben iyi çekip ben titretiyorum. Ben şöyle üstünden ne bakıyorum, olmuyor öyle.
Şöyle uzaktan şey deyince
Hani çekersek size gösteririk, nişana gideceğiz.
ha, belirsiz oluyor uzaktan şey. Şöyle yakına gelince daha iyi çıkıyor.
Semşit, çek vallahi bir şey yok. Zaten onların şeyi yok. Onlarda kanalcı yok.
Vallahi ben çekerim.
Teyzemin kızı oluyor, öpüz.
Akşam beşte nişanımız var. Allah izin verirse, nasip olursa oraya gideceğiz. İşte başka da bir şey yok.
Bugün de cumartesi. Bugün cumartesimizde cumartesimiz öyle geçer yani diyemedik.
He.
Cumartesi günde öyle geçer nişanla.
Bu kaynayacak. Ha. Ha.
Kaynadı kız.
Ne oldu lan bu?
<laughs> Soğanları döktün kız.
Ama
Olsun dökülsün dökülsün. Olur ya.
aşağı inemiyorum. Buraya koyuyorum. Zula şu.
Ya ben onu mahsus çıkardım. Sen inip çıkamam.
He.
Ben hani inmişleyin şöyle bir on on beş soğan getirdim. Hani her gün in, inmeyelim.
He.
Lazım olduğunda e, elinin altında dursun. Çorbamızı bir daha gösterelim. Hatice teyzeniz daha nanesini atacak. Nane kavuracak.
Nanesi çorba olmaz ki. Nane yapacağım ben buna. O ne lan?
Şu kapısını ört ya, dolabın kapısı.
Tek.
Ne oldu? Konuşma kesildi.
Bu bir göz. Bir göz olunca da çok içi kalabalık.
Ya onun içine iyi bir dolap yapmış adam valla. Bir at arabası şeyi var orada, kap kaşık var ya.
Yapmış da işte.
Bir at arabası.
Keşke şu dolabı dolabı boşa koysak da buraya da göz içselerdi.
Bir şeye yaramaz halbuki ya. Ya şimdiki moda öyle kardeş. Şimdi buzdolabını ya, mutfağın şeyinde buzdolabı, çamaşır makinesi var.
Ya moda, sen modaya bakmayacaksın. O büyük gidiyor, mutfakları büyük de.
O zaman ya şunu iptal ettireceğim. Şunu.
İşte burayı da göz, burayı da göz içseydik diyorum, içselerdi.
Çamaşır makinesini. Ha. Bu sefer de ayak altına o çıkacak şura.
Aman, bu altın kızı döküyor. Bu altın kız altın.
Altın altın. Altın damlama. Ya.
Ne yapmıyor lan bu?
Niye almasın? Elini bırak yani şey deyince.
Bulaşık yine birçok çıktı.
Bulaşık çıktıysa yıkayacak.
Babana inemem iyice ezilecekler diye.
Ezilir tabii canım. Ne olur zaten pişkin.
Çok şükür ilkin iyice gördünüz şuradaydı. İnsan ne bileyim ben işte. Buna da şükür. Dolabımız.
Dolap öyleydi. Dolap yoktu.
Şu kadarını üç katlı mı?
Kaplık da kız tahta, tahtaların üstünde.
Şu kadarını tahtanın üstündeydi. Allah
<laughs> Bildiğiniz ta, normal tahtaların üstüne döşeyiyordu kaplık.
razı olsun. Gördüler, bilmiyorlar mı? Gördüler.
E tamam, o kaplıydı bizim.
İşte oradan çok şükür kurtulduk. Allah razı olsun sizden. İşte buna da geçince buna da dar diyorum. İlk haline bakmıyorum.
Ee, senin kaplığın almaz o şu gözünde kabı.
Bu da nanemiz.
Bu da nane. At bakalım naneyi.
Bu da nane böylece. Ha bir videosun. Baktığınız yerden bakın. Ne yapayım?
Ya zaten video yapmak biz yani şey olarak yani size şey göstermek değil yani aslında.
Allah sizden razı olsun. Yine de he, yine de bakıyorsunuz. Sağ olun.
Yani izlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun.
Razı olsun. Ben memnunum sizden.
Heh.
Gördüklerime buradan kucak dolusu selamlar.
Ben bakıyorum, başkalarının videosuna da bakıyorum. Bir şey yok. Çörek, börek. Tatlı yapıyor. Pasta yapıyor. Kurabiye yapıyor işte. Yani ona da bir şey diyemem. O adam da onunla şey diyor.
He canım ne olacak?
Biz de böyle.
Herkes yapacak bir şeyler.
Video video her gün bir video lazım. Kendiniz biliyorsunuz. Video olmayınca da olmuyor. Her gün bir kendi halimizce bir video yapıyor. İyi veya kötü. Kötü değil de hani.
Allah razı olsun onlardan da bakıyorlar.
Valla şey işleri yapsalar daha güzel işte diyorum ama.
Ne işler?
Pasta, baklava, açması yapılsa o daha güzel.
Yapalım. Yapalım.
Ona iyi bakıyorlar o şeylere. Ben bakıyorum.
Yap, yapılışa mı?
Ya, ya yapan yapan şeye, YouTube'cuya bakıyorum.
Ee,
Güzel yapıyor. Güzel izleniyor bir de. İzlemesi de çok oluyor.
bizi de böyle izlesinler.
Bizi de böyle izlesinler. Ne yapalım ya altmış beş yaşından sonra.
İnciden sonra baklava yapımı yapımına mı gireyim inciden birden?
Baklavamı yapayım ben ya. Yaparlarsa çekerim. Heh, yaparlarsa çekerim.
Hıdır demiş, benim elimden gelen budur. Ne yapayım? Icık genciden hinci evlenseydin, hincikiler yapıyor, ben de yapardım. Evvelki gördüğüm, bildiğim, duyduğum, anamdan atamdan gördüklerim bunlar. Başka ben ne yapayım? Yaparım, ben de şeyine yaparım, kekneyim de.
Keknek yapar canım bu.
He.
Sinimini dirik bir sinilerine tep.
Tepsi, sini, katmer onları yaparım.
Ha, bunları yapar. Da baklava işine ince iş olduğundan çok ince yani çok.
Onu da, onu da bir baksam, onu da bir yapan olsa bilirim.
Ya çok basit yapana basit de bilmeyince.
He canım. Onu şimdiki gençler iyi biliyor. Şeyden, internetten indiriyor. Bakıyor. Kaynasın da çok uzadı değil mi? Kapatalım mı? Ama şeyini dökeyim, nanesini.
Naneyi de yok da ondan sonra ya.
Şu kadar da böyle bak dene atacağım. Gördün mü? Bunu da attım. Çok az. Şimdi bu çorba oldu. Nanesini de dökeyim. Gördün mü? Elim yandı lan.
Ne yapıyorsun sen ya? Onu o yana geçiyor, o yana.
Sonra şey diyeceğim ama şöyle şey diyeyim de. Hanesi telef olmasın diye. Şu günde, şu ayda, şu durumda hiçbir şey telef etmeye gerek yok. Bu işte çorba. Sütlü çorbamız bu. Hinci bir kaynadım indireceğim canlarım. Gördünüz.
Hala su getiriyor arkadaş.
Sen bilmem. Ha. Hincik çorbamız da hazır. beş altı da ilyanemiz var. Yemeğimiz hazır bu ne. Lahana sardıydım. Onunla onunla. Kaynayıcı daha güzel de işte bilmiyorum çeken mi çekmem mi gayrı yeter uzamasın. Şimdi kaynamaya bıraktım bunu. Kaynadım indireceğim, altını söndüreceğim. Bu çorba işte. Tuz atacağım azıcık.
Vallahi şu kadar nohut, şu kadar pakla. Pişirişinize göre pişirirseniz.
Ben tavsiye ederim pişirsinler.
Üzüm, üzüm, üzüm olunca kaynatacağım. Üzüm iç.
Çünkü çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim hiç yapmayanlara.
Üzüm paklasıyla nohudunu akşamdan nohudu ıslattıydım. Şimdi de düdüklüde sobada bir işte yudum, yıkadım, attım. Gördünüz işte. Çorba bu. Şimdi kapatalım burada.
Videomuzu sonlandıracağız sayın izleyicilerimiz.
Sonuna geldik. Fazla sizi sıkmayalım, yormayalım.
Sizi fazla sıkmayalım. Hatice teyzenin kapanışı yapsın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı tatilleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımıza kalın. Anaoğul kanalımıza. Kanalımız ücretsizdir.
Abone olmak ücretsizdir.
Abi de ücretsizmiş. Ben bilmem. Kanalımıza like atmayı da unutmayın. Sizin sayenizde çok şükür buradan geldik.
Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun.
Öptüm hepinizi, herkesi.
İyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın.